Ki Ahmet Kalkan hocamız, gerçek güzelliği tanıtmak için öncelikle sahtekarlara savaş açmamız, onların maskelerini düşürüp çirkinliklerini insanlara göstermemiz gerekir. Gerçek güzellik mal, para, pul değildir. Gerçek güzellik insanların edebi, ahlakı, tevazusudur. Her şey zıttıyla anlam kazanacağı için hak, batıl mücadelesi her an ve her konumda yaşanacağı için kaçınılmaz bir cephedir bu. Günümüz cahiliyesinde imaj ve makyaj her şey kabul ediliyor. Eğer bir insanın dış görünüşü güzelse, arabası da Hüseyin abininki gibi BMW ise, tabi onun arabası BMW değil de bir örnek olarak zikrettik bunu. Adam toplumda en muteber kişi olarak kabul ediliyor. Kaporta çok önemli. Motor olmasa da olur. İçinin boş olması önemli görülmüyor. Yeter ki ambalaj çekici olsun. Ruhun güzelliği bedenin güzelliği kadar kolaylıkla görülmediği için cahiliyenin cahil insanı bu gerçek güzellik peşine değil. Kaporta olsun da motoru ne olursa olsun diyor. Eserdir, sanattır, dildir, salih ameldir, ruhun güzelliğini gösteren, iç hayatımızın hazinesini zenginleştiren şeydir. Güzel ve güzellik Allah'ın armağanıdır. Bu hayata değer verdiren tek şey sonsuz güzelliğin görülmesidir. Ne demek istiyor Ahmet Kalkan hocamız? Ambalaja bakma sen. İçindeki çikolata çürük mü değil mi? Biz çikolatanın tadıyla ilgilenmek yerine lezzetiyle ilgilenmek yerine ambalajıyla ilgilenen bir topluma dönüşmüşüz. Bu da Allah'ın baktığı açıyı kaçırmamıza sebebiyet vermiş.